Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim. Ben korku veya Brawl Stars korku videolar ve Brawl Stars videolar çekeceğim. İlk olarak hard modda başlayacağız. Bitiremezsek diğer videolarda bitiririz. Ben ayarlayayım. Şimdi arkadaşlar, ben böyle korku veya Brawl Stars gibi oyunları severim. O yüzden sizin de beğeneceğinizi düşünüp size de böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Neyse. Başlayalım. Şimdi bu direkt alt kattan çıkıyor. Çıkmayabilir ama ben alt kattan çıkacağını düşünüyorum. Şerefsiz ya. Şimdi hemen bayıltıp geleyim. Oğlum ya, uçurdu lan bizim karakter. Hayvan mı acaba? Olabilir. Bunu bayıltıp direkt şuraya bakacağız. Shotgun parçası orada. Şimdi ben üst katta bataryayı bulmuştum. Onu alırız. Sonra bakarız işte. Neyse. Gelsin hemen. Gel hızlı. Bir de hard modda oynuyoruz ha. Hemen shotgun parçasını da alalım. Taktık. Tamamdır. Şimdi gidelim arkadaşlar. Senin burada şunu şöyle fırlatalım yani. Şimdi mutfaktan buralar sıkıntı yerler. Baya ses çıkartıyor. Burada bir şey var. Ses çıktı yine ya. Pis, pis, okey. Burada shotgun'ın bir parçası daha.
Kitap orada. Kitap orada. Dışarıdan alt kata ineceğim. Sonra o kıyıdan gidip o ne oldu? Şimdi gidelim, shotgun'ı takalım. Büyük ihtimal o kolyenin olduğu yerden çık. Ne oluyor lan? Bu buradan mı doğdu acaba? Olabilir. Yok oğlum, tohumdan ses geldi. Tak tak. Şimdi gidip shotgun tamamlayacağız herhalde. Olacak şeye tüküreyim ya. Neden yapar ki bir insan bunu? Gerçi bu insan hayır. Bu arada arkadaşlar sinirlenebilirim. Bana şaşırmayın, bazen bağırırım ben yani Granny sinirlenirim. Şerefsiz, ben tanıyorum ben bu adamı. Ya oradan çıkacak ya alt kattan çıkacak. Ne oldu lan? Sen nerede? Gerizekalı, sen kendisi ses çıktı. Yürüyüşe bak. Sen yarın Arabistan, Suriye, Afganistan.
Niye? Niye? Ben Şşş.
Video çekmiyorum.
Granny var mı?
Arkadaşlar bu benim kardeşim.
Hani
Onun sesine takılmayın siz. Şimdi shotgun'ı aldık. Bunu bir bayıltalım.
Gerçek mi?
Gel bakayım. Şş, gel. Gel lan. Şimdi gelmeyeceği tuttu ha. Gel. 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 Amacın ne lan? Gerizekalı mı bu? Gel oğlum.
Şimdi sen burada iyi bayılmalar. Dur, shotgun'ı bir alayım. Şu üstteki yere vuracağım. Çünkü sıkıntı oralar. Weapon'dan falan uğraşmayalım diye. <laughs> Neyse, ben şimdi sinirlenmeden üste gidip, yani daha yeni öldük ya, sinirlendim biraz. Tuzaklarına sokayım seni. Şunu buna takılalım. Ki yani kaçarken falan ayağımız ölmesin. Değil mi arkadaşlar yani? Şimdi biz bir gidelim arkadaşlar. Bana like atıp abone olmayı unutmayın. Başta demeyi unuttum ben. Neden? Şimdi gidelim. Tamam. Biraz hızlı. Tamam hadi. Hey, öldü. Hey. Bazen değişik hareketler yapabilirim arkadaşlar. Şaşırmayın. Doğuştan. Bir şey versene bak. Yani. Batarya var zaten. Bir şey versene artık. Weapon. Tamam abi. Kesin weapon. Splak. Batarya. Belliydi zaten. Ben onu tanıyorum. Açın. Teddy, sıkayım mı kafana? Hadi lan. Şimdi bizim mermi. Ben niye marmi almadım? Ben marmi niye almadım?
Bir insan neden oradan çıkar ki? Amacın ne senin? Hadi hızlı. Bizimki dişler öldü. Ben korkudan fırlardım. Ben şimdi sana silahtan çalmaz mıyım o zaman? Şarkı geçmeyecek mi artık? Geriyor beni. Şimdi gel. Nasıl? Işınlandı lan. Bak bir kere daha ölürsek direkt videoyu kapatırım. Bir hak falan vermem ben bu Granny'e. Lan daha örümceğin yanına bile elemedik. Ya Rabbil alemin. İlkan. Gel lan. Bildim yani. Oh ben tanıyorum oğlum ben bu karıyı. Gider yine. Gel. Boy boy. Şimdi burada ne var? Bir şey versen olurdu. Bak ben yokum, ben gittim. Ben yokum. Şarkı git. Şarkı. Ben bunu o tarafa göndereceğim. Ben benim ne yapacağım? Şimdi duvara yapıştık battık. Koş lan köpek. <laughs> Onu gönderdik. Bunu tutmayı unuttuk. Neyse en kötü şeyler gelir benim başıma. Buz atıyor bir de. Hadi hızlı. Geliyor. Yani. Orada eteği gözüküyor. Allah Allah. Ben giderim rahatça. Buzu alırız.
Yani şimdi üst kata gidelim. Biz şurada ölmüştük. Shotgun aşağı in lan. Aşağıdaydı değil mi bu? Nerede lan bu? Ha, kitap burada. Shotgun'ı yaptığımız için biraz bir şeyler kolaylaştı. Granny'yi falan vuruyoruz. Ama iki kere geldi. Ben shotgun'ı elime aldım. Mermiyi alacağım. An geldi. Bana iki tane çıktı. Bir tane değil bu arada. İki tane çıktı. Buz içir. Painkiller nerede? Safike.
Barbie.
Safike. Safike lazım acil. Şimdi bu shotgun boka falan gelir. Bu gelsin, ben bunu alacağım. Şuraya. İnşallah donar da gider. Değil. Hadi. Hadi. Nerede kaldı lan bu? Tezgah lan bu. Elbise. Elbise gibi iş. Ya bir çık. Ya bak. Şike. Şike ya. Şike. Bu doğdu ki şimdi. Bundan bağırsağı mı? Kitabı takacaktım. Şike yapıyor. Gelsin. Şerefsiz. Neredesin?
Şimdi gidelim şu kitabı takalım artık, buradan işimiz bir gitsin mi? Spider-Man ne diyorum ben? O Spider-Man'a. Bu orası çok korkunç. Ben korkuyorum ya. Bu Optimus Prime bize şey versin. Optimus. Hadi seni şöyle ittim artık kalk ayağa. Hadi seni burada bekliyoruz. Hem bir de bir şeyler yaparım ama emin direkt dolaştım. Çek. Teddy niye olmuyor? Teddy diyorum lan. Salak mıyım ben? O yuvarlak şeyi. Şöyle yüz bana bakayım, yuvarlak şey Teddy'nin oradaydın sen. Nereden tanıyorum? Bu örümceğin yanına gidip bir daha yatağın altına girelim biz. Geldi. Bir şey düştü, gelecek. Gelsin belki. Biz burada saklanmışız. Bunu bir daha öldürmemiz gerekecek. Gerek olacak. Gel. Şurada şurada. 24 saat bu. Atarım tekmeyi, atarım kafaya. Örümcek de gitti. Alenga mıdır? Alenca mıdır? Öyle birisi de işte örümceğe dönüşüyor. Mal mı? Heh. Neden oradan gittim? Burada yol varken yani gidip orayı mı seçtim gerçekten? Kalsak mı? Numara kaç? Orada olacak. Bu dışarıda. Laspat ki oradaydı kol o bizim oradaydı.
Yok. Bitirirsek çok iyi olur bu arada. Dışarıda değil mi? Sen dışarıdaydın. Bak gerçekten sen dışarıdaydın bak. Bak sen dışarıdaydın. Seni ben dışarıya gönderdim. 5. 5. gün. Ne kadar güzel değil mi? Ya bak. Oğlum. Ben de dedim ilk videodan bitireceğiz dedim. Bak. Nereden çıkacaksın? Nereden çıkacaksın? Hayvan. Ben seni tanıyorum ki. Ya alttan çıksın sen ya üstten. Hayvan. Yani ben bunu aşağı göndereyim. İyi bir eşya edevatımız yok mu? Ben bunu aşağı göndermekten başka bir şey yapamam. Ben en iyisi düşün bunları Emir, düşün. Şimdi hemen ne oluyor ya? Hadi bakalım. Geçelim. Bakın örümcek yer zaten kolay. Ben oraya geçebiliyorum. Önemli olan şey Granny. Granny. Granny çok çok sıkıntı yani, çok sıkıntı. Ya oğlum bak örümcek tamam, orada biraz böyle bağırma sesi falan fistan bir şeyler var ama ben ondan korkmuyorum ki. Onun müziğinden korkuyorum. Onun müziği var. Müzik. Tamam mı? Şimdi bizim Spider Key orada. Üstte kaldı çünkü sıkıradan bir. Kırma. Bunu 3 turba yapıyoruz ama sorun olmaz değil mi? Çıktı mı bu? Oh. <laughs> Alta koş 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 koş. Abi hızlı. Abi hızlı. Vinç kesin orada. Orada derken yani o üstteki örümcek şeyi var ya. Boku. Orada demek istedim. Çarkımızı da aldık. Direkt topukladı.
Oh, örümceğin burada da abi var arkada. Kesin. Atla oğlum. Buradan atlarken yani neden oluyor böyle bir şey? Onun numara kaç? Geçti. Buradaydı değil mi o çark? Bir şey versen. Az kalsın ölüyorduk. Ödüm sıçtı. Son gün abi. Son gün ya. Nerede? Arkadaşlar video bayağı uzadı mesela yani. Siz sıkılmayın diye ben videoyu bitireyim diye düşünüyorum şu an. Ama yani bir de sinirlendim bayağı yani. Şu an bitirelim mi videoyu? Yorumlarda söyleyin. Brawl Stars'ı ne zaman çekelim yani? Yarın da video yükleyeceğim. O zaman mı yapalım? Video çünkü bayağı uzadı. Neyse. Burada videonun sonuna gelelim. Size bir şey hatırlatacağım. Like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay.